Zaferler kurulur her nabzın şerbetine. Zaferler kurulur ölüm çizgisinin karanlık yüzüne. Zaferler kurulur zalimin tükürülecek yüzüne. Zaferler kurulur her nabzın şerbetine. Hiç hak etmediği halde elde etmek için hakkı olmayanı. İnsan hep zaferler kurar, methiyeler dizer lanete. Nihai vedanın ve edanın içtenliği kör topal. Dil düşer, kırılır onuru insanın uzun tartışmalarında uykusuz gecelerin. Som saflık kaynar, gülüşler kırılır. En narin hedefler yıkılır. Yakılır her düşüncenin aya düşen panoramik kavgası. Ne yazık ki namuslu cümleler, firavun tahtının işlemeleri ile göz yumar kesilen raconlara. Dürüstlük darağaçlarında çarmıha gerilir. Ne acınası bir çağdayız. Elleri kolları kırılan kuşlar ak babalarla ringe çıkarılmış. Boynu bükülmüş gençliğin, gerçeklerin üstünde geziniyor kirli ayaklarıyla yalanlar. Ay batar, söner bir gün yıldızlar, doğar güneş. Çiçeklerin ezilen bedenlerinden bir mevsim açar geleceğe, yazılır şiirler ruhlara dokunan, ölümün değdiği bahçelerden çelenkler örülür. En suya değen duyguların sokaklarından bir rüzgar geçer. Tüm ikiyüzlülüğün ciğerini söker yerinden. Sahte zaferler kurulur her nabzın şerbetine. Kanında var açgözlünün, kurusun kanı. Hak etmediği itibarı görmek ister yılan, yeteneği yoktur. Eğitimi becerisi yoktur. Ama lanet olası işveleri vardır. Dişleriyle kudurttuğu hırsız dostlarını. Mabedi ihanet olanları yüceltir insan. Her şeyden üstün olan kibrine en olması gereken. İnsanlık görevlerini kurban eder sadakat, merhamet, adalet, dürüstlük geçmişin tozlu Raflarında anlamsız keşfedilmeyi bekler durur. Aklı felce uğratan bir zafiyet, dirliği ayakta tutan kudretlerin şah damarına şırıngalar. Cehennemi, her yer yangın yeri, alev alev. Bütünlüğünü kaybetmiş toplum, bünyesinde salkım saçak haysiyetsiz kişilikler. Zafer dağıtır her nabzın şerbetine belli çevrelere yaranmak içgüdüsü. Bir hastalık değil, düpedüz namussuzluktur. Sosyoekonomik düzen, uçurumdan aşağı doğru yuvarlanan bir tren vagonu gibi değişiyor ve üzülerek söylüyorum ki, bu değişim altında milyonlar ezilecek. Sosyal düzen demagog politikacıların spekülatif yaşam tarzıyla evrilerek orta çağ bataklığına dört nala gitmekte ve görsel medyada aydın diye lanse edilenlerin bu gidişe destek çıkmaları da ayrı bir muamma. Atı alan Üsküdar'ı geçti.